Bu yer yetersiz kaldı artık. Daha kalıcı bir yer ihtiyacımız var. Bunun dışında da ciddi bir ihtiyacımız yok. Hemşehrilerimizin ilgisi her geçen gün artıyor. Bu da ağalık seçiminden de belli. Yani bakıyorsunuz belediyelik olan yerlerde iki bin beş yüz T L ile eski parayla öve öve bitirilemiyor bir ağalığı. Bizimki bakın on bini geçti, eski parayla on milyarı geçti. Hakikaten bu ağamıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir de geçen yıl ağalık seçimimiz ilk defa olmuştu. O zaman çok ciddi bir ses getirdi. Yani ben telefonlarım kilitledi, cevap vermek zorunda kaldım. Ağamız İzmir'de kalıyor. Küçük yaşta ayrılmıştı. Ben de sonradan tanıdım. Ailesini yakından tanıyorum. Bu kimin oğluydu? Ağa kimin oğluydu? Ne iş yapıyordu? Bizden kim imiş? Hangi çakmaklıymış? Yani üç çakmayız ya. Bu çok ciddi bir ses getirdi. Bunun da bugün meyvesini gördük. Yani çok ciddi bir ilgi var çevre köylerden, köylerimizden. Bunun için yeniden bütün hemşerilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Siz S R T'ye de, ekibinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Malumunuz olduğu üzere elhamdülillah kazasız belasız programı sonuna geldik, ifa etmiş bulunuyoruz. Burada e, S R T nezdinde şahsınıza ve kameraman, kameraman arkadaşıma da teşekkür ediyorum. E, bize bu güzelliği bahşettiğiniz için. Elbette ki yani sponsor firma, e, e, ilgili e, yetkili şahıs e, Yunusoğlu Ticaret Merkezi sahibi Sayın e, Seyfi Baş'a da teşekkür ediyorum. Katılım malum olduğu gibi işte yıldan yıla e, gerçekten artmakta. Bu da bizi ziyadesiyle e, memnun etti. Bunun için bütün katılımcı arkadaşlara, gerek protokol, gerek e, bu organizasyonda görev alan arkadaşlara, gerekse e, müzisyen arkadaşlara, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, bu güzellikler inşallah köylerimiz için olacak. İnşallah ileride daha iyi şeyler e, yapacağız kanaatindeyiz. İnşallah ben buradan şu o, şeyi de yapıyorum. Ee, bizden sonra gelecek kuşaklar, bizden e, sonraki gelecek jenerasyon diyeyim. Onlar inşallah bu işi daha iyi yerlere götürürler, daha üst seviyelere çıkarırlar diye umut ediyorum. Gelsinler, yönetimde görev alsınlar, bu organizasyonlara girsinler, e, bizi de artık e, rahatlatsınlar. Yani biz onlara bu konuda her zaman için yardımcı olacağız. Bunun için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çok güzel bir duygu, çok güzel bir organizasyon. Bu organizasyonda emeğe geçen, tekrar söylüyorum, başta Emrullah Bey olmak üzere bizim dernek başkanımız Seyfi Demir, tüm arkadaşlara ayrı ayrı te- çok teşekkür ediyorum. Bu birlik beraberlik bayramı, kırgınlıklar, küslükler, burada hasret, yani hiç e, yıllarca görmediğiniz kişileri görüyorsunuz, hasret gidiyorsunuz. Çok güzel bir organizasyon. Bu arada benim tek ricam var.
Yurt dışında, yurt içinde çalışan tüm iş adamı, iş adamı arkadaşlarıma sesleniyorum buradan. Ben bu köyde on yaşına çıktım ama benim hep aklım, fikrim, kalbim burada kaldı. Bedenim dışarıdaydı. Yurt dışındaki arkadaşlara, diğer bizim köyümüzden çıkan, köylerimizden çıkan iş adamı arkadaşlara sesleniyorum buradan. Mümkün olduğu kadar yardım etsinler.
Sen yiyebilirsin ya.
Derneğimizi güçlendirelim. Mümkün olduğu kadar yani. Bu karınca kaderince az olur, çok olur.
Sen yiyecek.
Hesap numaraları, her şeyleri var. Arayıp sorsunlar, ilgilensinler. Bu organizasyon Allah izin verirse bizim geleceğimiz için çok önemli. Çocuklarımızın kaynaşması, birbirlerini tanıması, birbirlerinden kopmaması için çok önemli bir organizasyon. Allah herkese razı olsun. Yani iki dönemlik ben ağırlık alıyorum. Burada başka arkadaşlarımın da ağırlık almasını istiyorum. Yani hani, e, çok mutlu olurum. Diyeceklerim bu kadar. Allah herkese razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bu mesajlarınızı dünyanın dört bir tarafına S R T olarak ulaştıracağız. Ulaştırmaya devam edeceğiz. Ve S R T bütün halkımızın, bütün köylerimizin sesi olmaya devam edecek.
Seyret, S R T'ye de çok teşekkür ederim ayrıca.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Ayrıca teşekkür ederim.
Her zaman emrinizde olmaya hazırız.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Evet, Çakmak Köyü'nden yapmış olduğumuz şenliğimizi burada tamamlıyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günlerde görüşmek üzere.
Bakar. Ölen adam. Röportaj veriyor veriyor işte Efekan. Ay ya oğlum. Bizim köyü görüyor musun? Bilgisayarda yükleme var. Yok ama. Neyse herhalde yaparsın kasmaz. Bir tane daha yükleyeceğim şimdi. Sen bana bir yer al da gel ondan sonra. Şunu da yükleyeceğim.
Gel Mustafa. Gel gel koltuğun üstüne şey koyayım.
Yavaş ya sus ya.
Koltuğun üstünde yenir mi oğlum?
İyi de koyu seyrediyor çocuk. Beş dakika sonra yer sanki. Değil mi oğlum?
Taşı yiyeceğim.
Köyümüzü seyrediyor he?
Ben oradan seyredeceğim zaten.
Tamam gel.
Onun zaten rahat değil.
Lahana sanki bu yuvarlanmaz. Ha? Ama o zaman yazdırılacağım. Yazdırılacağım. Ben hani böyle ağzı açık. <laughs> Biraz siyah beni boya. Bu bitecek mi yoksa anne? Hı? Çıkıyor. Bu tahta ya. Elektrik oluyor. Niye? Anne cacık gibi oluyor ama o zaman. <laughs> Şey gibi oluyor. Böyle hani mercimek çorbasının şeyi gibi oluyor. Yeşili gibi oluyor. Hani yeşilinde böyle parçacıklar oluyor ya. Onun yeşili. Yani derilasan gibi.
Deli Hoca'nın alın oradan gidiyor ya. Bu Deli Hoca'nın alın oradan bak aşağı şey gidin kapının Recep Oğulları Apollo falan var ya, onun oraya çıkacak. Oradaki köprüye çıkacak bak.
Tek senin. Hepsini. Mercimek çorbasının yeşili yapacağım hepsini böyle. Anne ben senin. Ben şu an şey yapıyorum. Yemek yapıyorum. <laughs>
Vallahi
Şey anlamıyorum.
Olur. İyi. Öyle. Bak harbi şeylerin yanında koyalım ki.